Herkese merhaba, benpinar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizinle diş tellerim hakkında konuşacağız. Kendimi çok özgüvensiz hissettiğim bir haftadayım. Diş tellerini taktığımdan beri yaşadığım en zor haftayı geçiriyorum sanırım. Özgüven açısından tabii ki. Şuradaki dişlerim ayrıldı ve onlar ayrıldığı için istediğim gibi gülemiyorum, istediğim gibi video çekemiyorum. İnsanlarla konuşurken birazcık geriliyorum. Diş tellerimle ilgili zaten bana sorduğunuz birkaç şey vardı. Yani düzenli olarak aldığım aynı sorular vardı daha doğrusu. Hem bunları buradan toplu bir cevap vereyim, hem de diş teli taktırmak isteyenlere kendi deneyimimi anlatarak onların bir fikir sahibi olmasını sağlayayım. Şimdi öncelikle diş teliyle ilgili en sık gelen sorulardan başlayayım. Diş çekildi mi diye çok fazla soruluyor. Ben çocukluğumdan beri birçok doktora gittim ve diş çekilmeden herhangi bir işlem maalesef yapılamayacağını söylediler bana. Dolayısıyla diş çekildi mi sorusunun cevabı evet, iki tane dişim çekildi. Bir tane buradan, bir tane de buradan, iki tane dişim çekildi. Bu iki diş çekildikten sonra çürüğüm varsa dolgular yapıldı. Eski dolgularım yenilendi ve diş temizliğim yapıldı. Ağzım tamamen diş teline uygun bir hale geldikten sonra da tel takma işlemim yapıldı. Bana ne kadar kalacak diye soruyorsunuz. Bunun cevabı yaklaşık 3 sene. Bir senesini yedik diyelim. Geriye kaldı 2 sene. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Benim yaşım 34. Bunu yani geçen sene 33 yaşında taktırdım. Daha bir sene olmadı. 2021 Eylül ayında taktırdım ben diş tellerimi. Diş telleri takıldıktan sonra mucizevi bir şekilde, gerçekten mucizevi bir şekilde 1-2 ay içerisinde dişleriniz düzeliyor. Yani benim dişlerim o şekilde oldu. Size buraya yine koyarım. Yani takılmadan önceki halini, takıldığı günü ve takıldıktan bir ay, 2 ay sonrasını buraya koyarım. Çünkü sürekli olarak fotoğraf çekiyorum zaten kendi gelişimimi de görmek için. Ama şöyle bir durum var. Çenem küçük ve geride olduğu için o çenenin açılması ve çenenin öne gelmesi, yani daha doğrusu bu kemiklerin oturması ve çene yapısının değişmesi aslında zaman alan. Ben diş doktoru değilim tabii ki. Anladıklarımı size, bu süreçten çıkarttıklarımı sizinle paylaşıyorum. Bu süreç biraz zaman alıyor. Yani şöyle göstereyim. Böyle durduğum zaman mesela bu taraf biraz daha içeri doğru. Bunun bu şekilde çıkıp aslında ikisinin birbirine tam kapanmasını sağlamaya çalışıyor benim doktorum. O yüzden de bu süreçte biraz zaman alıyor. Evet.
3 sene dayanacağız artık, yapacak bir şey yok. Ama gerçekten her geçen gün düzelmesini, gelişmesini gördüğünüz zaman inanılmaz motive oluyorsunuz. Yani ben hep diyorum ki neden daha önce yaptırmamışım. Takılma aşamasından bahsedeyim size biraz. Benim doktorum alt ve üst telleri birlikte aynı anda taktı. O yüzden ben aslında ilk bir haftamı biraz daha zorlu geçirdim. Gördüğüm kadarıyla, duyduğum kadarıyla önce üstü takıyorlarmış. Bir ay sonra falan altı takıyorlarmış. Daha sonra birkaç ay sonra lastiğe başlıyorlarmış. Benim sürecim şöyle oldu. Alt ve üst teller aynı anda takıldı. Yaklaşık bir ay sonra da ben lastiklere başladım. Takılma aşaması yaklaşık bir saat falan sürüyor. Bir saat, 1,5 saat sürüyor. Önce dişinizi temizliyor. Sonra braketleri tek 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 yapıştırıyor yerlerine göre. Sonra da teli takıyor. Nasıl bir hissi var diye çok soran oluyor. Ben de çok merak ediyorum. Çünkü ağzınızda demir yığını var aslında baktığınızda. Onu şu şekilde anlatayım. Hissi şöyle. Mesela iki tane dişinizi alıp şöyle birbirine bastırın ya da işte şu iki parmağınızla şöyle birbirine bastırın. Böyle bir baskı hissedeceksiniz. Onu bütün dişlerinizde aynı anda <laughs> aynı anda olduğunu düşünün. Sürekli bir baskı var. Yani. Acıyor mu sorusuna cevap vereyim. İlk takıldıktan sonra bir iki hafta kadar çok ciddi canım yandı benim. Hatta ikinci günde, üçüncü günde dedim ki ben gidip bunu çıkartacağım. Çekilen iki dişime de artık yapacak bir şey yok yani. Ben dedim bununla yaşayamam. Sonra işte beni de arkadaşlarım yüreklendirdi. İşte bak geçecek onlar, sadece bir iki hafta dayan falan diye. Ama yani yoğurt bile yiyemiyorum. Dişim dişime değince böyle felaketim oluyor, ağlıyordum yani. Gerçekten çok çok acıyordu. Ama 2 hafta sonrasında gerçekten hiçbir şey kalmadı. Her şeyi yiyorum. Sadece aylık olarak gittiğinizde bu telleri değiştiriyor. Her seferinde biraz kalınlaştırıyor. Onlar tabii daha çok baskı yapıp dişleri daha çok çektiği için her ay aslında bu ağrıyı 1-2 gün kadar çekiyorsunuz ama bu ilerledikçe daha da azalıyor. Mesela benim artık bir senem doluyor ve ben bu ağrıyı çok az çekmeye başladım. Hani ilk teli değiştirdikten belki 2-3 saat sonra geçiyor ağrım. O yüzden ağrısından acısından korkmayın. Teller damağınıza ya da dudak içlerinize biraz yara yapabiliyor. Onun için de size mum veriyorlar. O mumu koyduğunuz zamanlarda o bölgeler artık aşınmıyor ya da sizin canınızı acıtmıyor. Sadece dolayısıyla tabii dişleriniz düzeldikçe bu ortaya takılan tel yanlardan çıkıyor. Ve o çıkan teller birazcık yanağınıza girebiliyor. Çok ilginç bir his. Gülüyorsunuz mesela, böyle tak diye giriyor o tel ve tekrardan gülmeyi bıraktığınızda bu ağzınız burada kalıyor. <laughs> Çok komik. Bunu sadece yaşayan bilir yani. Bu teli olanlar beni anlayacaktır şu anda. Biraz komik şeyler yaşayabiliyorsunuz. Yeme içme. İnsanlar genelde yemek yememekten korkuyorlar ki ben de bundan çok korkuyordum. Ama yiyemediğim hiçbir şey yok. Yani çekirdek de yiyorum, elma da yiyorum, cips de yiyorum, et de yiyorum, her şeyi yiyorum. Yiyemediğim tek bir şey var, o da yeşillik, salata. Ben yani yiyenler tabii ki var ama ben yapamıyorum. Yani tellere çok giriyor, dolanıyor. Zaten dışarıda yemek imkansız yani. Ben bir kere dışarıda ıspanaklı pide yedim. Yani yemez olaydım. Neden ıspanaklı bir pide seçtiğimi bilmiyorum. Çünkü bütün ıspanaklar dişlerimde kalmış. Ben sadece pidenin hamurunu yemişim. Yani gerçekten öyle tam saçmalık ve komediydi. Eve koşa koşa dişlerimi fırçaladım. Ama onun dışında benim yiyemediğim gerçekten hiçbir şey yok. Ekmek arası da yiyorum, döner de yiyorum, lahmacun da yiyorum, pide de yiyorum. Yani hiç hiç yiyemediğim hiçbir şey yok. Sadece erik yemeyi denemedim. Erik yemekten birazcık korkuyorum. Erik de çok severim. Bakalım yani zaten küçük küçük parçalara mesela elma yiyebiliyorum dedim ama elmayı alıp böyle ısırmıyorum. Öyle bir şey yok. Zaten kırılır yani hissediyorsunuz zaten ağzınızda zorlandığını. Ama elmayı küçük küçük kesip ya da dilimleyip o dilimleri ısırıp yiyebiliyorsunuz. Bu konuda hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Kullanım ve temizlik zor mu diye sormuşlar. Yani kullanımı dediğim gibi zaten bir kullanımı yok. Ağzınızda duruyor. Sadece yiyeceğiniz ve yiyemeyeceğiniz, dikkat etmeniz gereken şeyler var. İyi bakmanız gerekiyor. Gerçekten çok iyi bakmanız gerekiyor. Bu teller çıktığında dişlerinizi nasıl görmek istiyorsanız, ne kadar iyi görmek istiyorsanız o kadar iyi bakmalısınız aslında. Öyle söyleyeyim size. Ağzınıza bir şey attıktan sonra onu direkt olarak fırçalamanız gerekiyor. Çünkü dişler şu anda hareket halinde ve kökler açık ve her türlü mikroba da açık dolayısıyla ve yediğiniz şey orada kalırsa normal bir insanın dişinden daha kolay bir şekilde o mikrobu kapabilir ya da çürüyebilir. Zaten bu yüzden işte kola içmeyin, şekerli şeyler yemeyin diyorlar. Her öğünde fırçalarsanız, sabah akşam fırçalarsanız, ben günde 4-5 kere diş fırçalıyorum mesela. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Dişlerde sararma oluyor. Benim duyduğum %90 kişide dişlerde sararma oluyor. Ama doktor diş sararmasından korkma, teli çıkarttığımız zaman bunu hallediyoruz dedi. O yüzden o konuda da şu anda bir endişem yok. Şu şekilde arayüz fırçaları var. Bu arayüz fırçaları dişlerinizin aralarını temizliyor. Bu 0,8 milimetre. Ben 0,4 ile başladım. 0,4 de var evde, 0,8 de var. Çok dar olanlara daha küçüğü 0,4'ü kullanıyorum. Daha arası geniş olan dişlere bunu kullanıyorum. Bu çok önemli bir materyal. Gerçekten bütün dişinizi aslında bu temizliyor. Çünkü diş fırçasıyla ne kadar temizleseniz de şu diş tellerinin ortadaki telin arasına falan giremeyebiliyor. Dolayısıyla dişlerinizi temizlenmiş hissetmiyorsunuz. Dişlerinizi fırçaladıktan sonra bu arayüz fırçasıyla araları temizleyip sonrasında da bir suyla gargara yaptığınızda dişleriniz tamamen temizlenmiş oluyor. Şöyle lastikler var. Bu lastikler sizin çene hareketlerinizi kontrol ediyor sanırım. Yanlış bilgi vermeyeyim.
Bir tavşan var, bir de sincap var. Ben sincapı kullanıyorum. Bunlar çok küçük lastikler yani. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten minicikler ve buradan takıyorsunuz. Bunu buradan uzatıyorsunuz ve o ağzınızın hareketini engelliyor. Bunları takmak ölüm. Diş telinin en çekilmez kısmı bu lastikler. Gece uyumak falan çok zor. Bir de fiyat çok soruyorsunuz. Ben size fiyat veremem. Çünkü yani versem de doğru bir fiyat olmaz. Çünkü bu dövize endeksli bir şey. Ve ben yaptırdığımda euro 7 liraydı. Bir de dişler de, her diş yapısı da farklı. En doğrusu sizin doktora gidip o doktordan fiyat almanız. Çocuklar neler çok soruyor. Çocuğumla yapabilir miyim diye. Tabii ki de yapabilirsiniz. Yani dişlerinizi zaten fırçalıyorsunuz. Tek külfeti diş fırçalamak. Yani günde 2 kere fırçalıyorsanız 5 kere fırçalayacaksınız. Başka hiçbir külfeti yok. O yüzden burada annelere de sesleniyorum. Hiçbir şey için geç değil. Tabii ki de çocuğunuz varken de diş teli taktırabilirsiniz. Bana en sık sorulan soruları cevaplamaya çalıştım. Şimdi isterseniz birazcık ben ne yaşadım, ben ne hissediyorum, takmaya nasıl karar verdim, bunlardan birazcık bahsedeyim size. Yani çocukluğum boyunca taktıramadım. Ailem çok aslında ısrar etti ama ben özgüvenimi çok düşüreceğini ve bir şekilde arkadaşlarım arasından dışlanacağımı düşünüyordum. Ve o yüzden de taktırmıyordum. Keşke küçükken taktırsaymışım tabii ki ama olsun geç olsun güç olmasın. Şu anda 34 yaşındayım ve bu yaşta taktırmamı sağlayan benim canım eşim oldu. Çok ısrar etti. Zaten istediğimi ama bazı kafa karışıklıkları yaşadığımı biliyordu. Özellikle ben Instagram'a başladıktan sonra ekranda nasıl görüneceğini bile düşünmüştüm. Aslında kafamda her zaman bir şekilde ertelemenin yollarını buluyordum. Bir şekilde kendime bahane buluyordum. Ve eşimin de ısrarları sayesinde ben tellerimi taktırdım. İyi ki de taktırmışım. İyi ki de bana ısrar etmiş. Çok mutluyum. Değişim çok hızlı oluyor. Yani ben neler hissediyorum şunu söyleyeyim. Öncelikle yüz yapım değişti. Size eski bir fotoğrafımı buraya koyarım yine. Benim çenem biraz gerideydi ve dudaklarım daha inceydi. Daha içe içe içeydi. Yani nasıl anlatabilirim bunu bilmiyorum. Koyduğum fotoğraftan görürsünüz. Ve yüzümdeki bu fiziksel değişikliklerden çok hoşlandım. Onun dışında şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Ben aslında özgüvenimin çok düşeceğini düşünürken taktırdıktan bir süre sonra ben şunu fark ettim. Eski fotoğraflarıma da bakınca eski dişlerimle gülerken hep ağzımı elimle kapatıyormuşum. Fakat şimdi diş tellerim olmasına rağmen, dişlerim zaman zaman ayrılıp zaman zaman birleşmesine rağmen ağzımı aça aça gülüyorum ve kesinlikle elimle kapatma ihtiyacı duymuyorum. Aslında özgüvenimi düşüren değil, bir nevi özgüvenimi daha da yükselten bir şey oldu. Bu açıdan da çok mutluyum. Şu anda kendimi daha açık hissediyorum. Dediğim gibi keşke daha önce yaptırsaymışım. Size verebileceğim tavsiyeler: birinci tavsiye, fırsatınız varken yaptırın. İkinci en önemli tavsiye de hiçbir şey için geç değildir. İşte bu yaştan sonra dişlerimi yaptırıp ne yapacağım, ne gerek var demeyin. Ben öyle diyordum. Gerçekten çok gereği varmış. Kaç yaşında olursanız olun, Bunu bence kesinlikle yaptırmalısınız. Bir insanın kendine yapabileceği en büyük yatırımlardan bir tanesidir. Hiçbir şey olmazsa bile artık dişleriniz öyle kalacak ve hani sizinle ölene kadar gelecek bir şey. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Bana sormak istediğiniz başka soru olursa eğer bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz ya da bana Instagram'dan sorularınızı iletebilirsiniz. Instagram'ımı da aşağıya ekleyeceğim. Umarım sizi bilgilendirebilmişimdir. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ve eğer isterseniz tabii ki beni takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz.